Şu an Alçıtepe köyündeyiz. Savaşın derin izler bıraktığı sayısız köyden biri burası da. Gelin yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş sabahına geri gidelim ve o gün buralarda neler yaşanmış öğrenelim. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş günü sabah erken saatlerde binlerce İngiliz ve Fransız askeri Gelibolu Yarımadası'nın Seddülbahir ve Morto Koyu bölgelerine saldırmış. Bir o kadar Anzak askeri de kuzeydeki Arıburnu kıyılarına çıkmış. Bu saldırıların, çıkarmaların amacı öncelikle Alçıtepe'yi ve Kilitbahir'i ele geçirmekmiş. İngilizler ve Fransızlar Çanakkale Boğazı'nda on sekiz Mart'ta ağır bir yenilgiye uğramışlar ama bu kez Gelibolu'nun Ege'ye açılan kıyılarından girip tepeleri aşmak ve boğazı ele geçirmek istiyorlarmış. Bunun için de önce Alçıtepe düşmeliymiş. Ama ne hedefleri düşündükleri kadar kolay çıkmış ne de karşılarındaki asker. Fransız gemileri yavaş yavaş Çanakkale'ye yaklaşırken yaşananları gemilerden birinde görev yapan Longü şöyle anlatıyor. Sayısız bir vapur kalabalığı yarımadayı sarmıştı. Muazzam armadanın arasına biz de girerek demir attık. Queen Elizabeth zırhlısının top atışları havayı sarsıyor ve bir tona yakın ağırlıktaki mermileri bir ekspres gürültüsüyle başımızın üstünden geçip gidiyor. Öteki zırhlılar da Alçıtepe sırtlarını ve Kerevizdere'ye inen sel yollarını topa tutuyorlar. Gemi toplarının savurduğu insan boyundaki mermiler, isabet ettikleri yerlerde alevler ve yangınlar çıkarıyor. Bu çeşit infilakların tesiri Türk kıtaatının maneviyatını kırmış olsa gerekti diye düşünüyoruz. Ama Türklerin bir karış bile geri çekilmedikleri muhakkak. Çünkü sahile yakın olan ateş hattı hiç yerini değiştirmiyor. Dürbünle baktıkça Alçıtepe'nin çıplak eteklerinden yukarı doğru tırmanan yılan kavi bir yol görüyoruz. Ağır topçu zabitleri aramızda koşum hayvanlarımızın ve toplarımızın bu yokuşları tırmanıp tırmanamayacağını münakaşa ediyoruz. Nihayet yokuşu çıkmak için çok büyük gayret sarfı lazım geldiğinde ittifak ettik. Fakat İstanbul'a gitmek için nelere kadir değiliz ki? Longü'nün de söylediği gibi müttefiklerin hedefi Çanakkale Boğazı'nı geçip İstanbul'a doğru yola çıkmakmış. Ama öyle olmamış. Çünkü Türkler kırılamaz bir savunma sergilemişler bu topraklarda. Bahsettiğimiz bu kanlı mücadeleler aylarca sürmüş. Ama Alçıtepe hiçbir zaman müttefiklerin eline geçmemiş.
Önceden Kirte olarak anılan bu bölgenin adı bin dokuz yüz otuz dörtte Alçıtepe olarak değiştirilmiş. Köy nüfusu önceden savaştan sonra tekrar köylerine dönen Rumlardan oluşuyormuş. Ama mübadele zamanında bu Rumlar Yunanistan'a göç etmişler. Hatta orada kurdukları küçük köye de Küçük Kirte demişler. Köyün bugünkü halkını ise bin dokuz yüz otuz dört ve otuz dokuz yıllarında Romanya ve Bulgaristan'dan gelen göçmenler oluşturuyor. Alçıtepe, geniş arka bahçeli evleri, birbirini kesen iki büyük sokağın oluşturduğu meydanı, küçük dükkanları, çay bahçesi ve lokantaları olan Salim Mutlu Özel Harp Anıları koleksiyonunun sergilendiği Savaş Yadigarı köylerin en önemlilerinden biri. Salim Mutlu Özel Harp Anıları koleksiyonu, Tarihe Saygı Projesi kapsamında yenilenmiş. Köyün bakkalı olan Salim Mutlu, bin dokuz yüz altmış birde kendi çabasıyla oluşturmuş bu küçük müzeyi. Köylülerin tarla sürerken bulup getirdikleri savaş kalıntılarını satın alıp biriktirmiş ve inanılmaz bir koleksiyonun sahibi olmuş. Sonra da bunları sergilemeye karar vermiş. Köyün içinden geçen ana yolu takip ederek bu müzeye ulaşabilirsiniz. Bu arada Alçıtepe Köyü'nün bugün izlerini sürdüğümüz Tarihe Saygı Projesi için özel bir anlamı var. Burası projenin ilk adımının atıldığı yer. Önce Opet'in sosyal sorumluluk projelerinden biri olan Örnekköy Projesi kapsamında yenilenmesi düşünülmüş Alçıtepe'nin. Ardından projenin kapsamı devleşerek diğer köylerde de yenileme çalışmalarına devam edilmiş. Buradaki ilk çalışmalar iki bin altıda başlamış. Gelin proje kapsamında Alçıtepe'de neler yapıldığından bahsedelim. Köy meydanı granit taşlarla kaplanmış. Satış reyonlarının tamamı yenilenmiş. Evlerin hepsi boyanmış, askeriyenin terk ettiği binalar da onarılmış. Üstelik tüm bunlar yalnızca bir buçuk ayda yapılmış. Köyün girişine buraya gelenleri karşılaması için bölgenin ruhuna uygun görsellerle donatılmış panolar yerleştirilmiş. Yollar ağaçlandırılmış. Eski askeri lojman binasının cephesi giydirilmiş. Toz toprak içinde kalan, yağmur yağdığında çamur olan köy meydanı granit parke taşlarıyla kaplanıp aydınlatılmış. Meydana yeni şehir mobilyaları da konmuş, böylece keyifle oturulan hoş bir buluşma noktasına dönüştürülmüş meydan. Köyün Atatürk büstü ve köy kahvesi de yenilenmiş. Üstelik köydeki tüm kahveler yeni masa ve sandalyelerle donatılmış. Ayrıca lokantalarda ekipman desteği sağlanmış. Lokantalardan iki tanesi boyanıp iç mekanları tasarlanmış. Bütün evlere boya dağıtılmış, böylece evlerin cephelerinin boyanarak köyün daha temiz bir görünüme kavuşması sağlanmış. Buradaki ilköğretim okulu da unutulmamış. Hem yemekhanesi yapılmış hem de bahçesine bir çocuk parkı yerleştirilmiş. Okulla birlikte muhtarlığa da bir bilgisayar armağan edilmiş.
Alçıtepe'nin satış reyonlarının tasarlanıp yapılması köydeki en önemli değişikliklerden biri olmuş. Burada satış yapan köylüler yeni ve bir örnek standlar ile düzene kavuşmuşlar. Söylediklerine göre satışları da artmış. Alçıtepeliler Tarihe Saygı Projesi kapsamında açılan kurslardan da faydalanmışlar. İngilizce, takı sanatları, fotoğrafçılık, ev pansiyonculuğu eğitimleri köye eğlence ve hareket getirmiş. Düzenlenen şiir ve kompozisyon yarışmalarında köy çocukları marifetlerini konuşturmuş. Alçıtepe, tarihte pek çok olaya ev sahipliği yaptığından burada çok sayıda müze bulunuyor. Köyün kuzeyinde kalan Alçıtepe Sahra Hastanesi Müzesi'ni mutlaka gezmelisiniz. Burada turumuz içinde sık sık konuştuğumuz cephe gerisindeki sağlık hizmetlerinin detaylı canlandırmaları yapılmış. Sahra çadırları, atlı ambulanslar, ameliyathane alanları, şehitlerin defin için bekletildiği ağaç altları. Hepsini olanca gerçekliğiyle görebilirsiniz müzede. Alandaki sesli canlandırmalar da insanı yirmi birinci yüzyıldan alıp cephelerin bombalandığı o günlere götürüyor adeta. Evet, hadi gelin Alçıtepe Köyü'nün camisini ziyaret edelim şimdi de.